Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda gördüğünüz gibi burası benim evim. Evet. İşte gördüğünüz gibi. Hey Hamdi, sen ne yapıyorsun burada? Sen evime ne ara girdin? Hiç. Hiçmiş. Her neyse. Yahu. Yusuf, sen ne yapıyorsun burada? Sabahtan beri buradasın. Her neyse. Evet. Gördüğünüz gibi bunlar benim hayvanlarım. İnekler burada. Atım burada. Köpeğim burada. Tavuklarım burada. Ha? Olamaz. Bunlara ne olmuş? Tavuğum. Diğer tavuklarımı kim öldürdü ve kim seni buraya bağladı? Tabii ki kirpi ve hırsız. Hırsızla kirpi mi? Evet, Azrail kirpiyi öldür. Tamam tamam. Ha, bu ne böyle? Her neyse. Aa. Alres, sen ne yapıyorsun? Hiç. Evet. Demek ki hırsızla kirpi öldürdü. Ulan seni gidi hırsız. Her neyse, hadi bay bay.